Vekilimiz, Kızılay'ımızın değerli başkanları, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, STK'larımızın temsilcileri, değerli Pendik hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle 3 aylarımızın hayırlı olmasını, yine bu gece idrak edeceğimiz Miraç Kandilimizin de şimdiden mübarek olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Evet, Kızılay bizim tarihi misyonumuzu yerine getiren kurumlardan bir tanesi. Yüzyıllardan beri nerede bir ihtiyaç olsa, hasıl olsa hemen yardıma koşan, her türlü desteği veren ve özellikle de hem bizim inancımızın gereği bir sembol kurum hem de Türk insanının yardımseverliğinin timsali olan bir kurum. Hakikaten hem dünyanın birçok yerinde hizmetleri olan, yardıma koşan bir kurumumuz, değerli bir kurumumuz. Bundan önceki dönemlerde de bu görevi ifa eden başkanlarımıza, yöneticilerimize, bağışçılarımıza, gönüllerimize ben şükranlarımızı buradan arz etmek isterim. Gönül ister ki tabii bu tür sıkıntılar olmasın. Ama insanın olduğu yerde her şeyin mübah olduğunu da bilen bir insanız. Dolayısıyla mutlaka bu tür sıkıntılarla her zaman karşı karşıya kalabiliyoruz. İhtiyaç sahibi insanlarımızın olduğunu biliyoruz. İşte savaşların olduğu ve diğer doğal afetlerin olduğu bir dünyada yaşadığımız için Kızılay'ımız bu noktada çok önemli bir görevi de ifa ettiğini hep beraber görüyoruz. Bu konuda hakikaten çok başarılı hizmetleri olan Kızılay'ımızın hem tarihi misyonunu yerine getirmek adına hem de insani bir görevi yerine getirmek adına çok önemli bir görev üstlendiğini hep beraber yine biliyoruz. Tabii biz yerel yönetimler olarak da her türlü desteği ve koordinasyonu sağlamak adına ilişkilerimizi kurumlarla sağlam tutmaya gayret ediyoruz. Bu noktada özellikle son yıllardaki pandemi dönemiyle beraber durumu iyi olan insanların dahi sıkıntıya düştüğü bir dönemi hep beraber yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz maalesef. Biz de bu noktada elimizden gelen gayreti, yardımı göstermek adına çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şunu ifade etmem lazım. Özellikle işte 2020 senesinin 11 Mart itibariyle pandeminin ilk belirtisini ülkemizde gördüğümüz zaman ve bu tedbirin alınması noktasında hükümetimizin, bakanlığımızın tedbirlerle ilgili paketi açıkladığında işte iş yerlerinin kapanmasından dolayı, bazı yasaklamaların gelmesinden dolayı ciddi olarak sıkıntıya giren insanlarımızın olduğunu, esnafımızın olduğunu gördük. Bu noktada bakanlığımızın bize işaret etmiş olduğu destekler noktasında biz de yerel yönetimler olarak hemen hazırlığımızı yaptık. Bununla ilgili bütçemizi oluşturduk ve elimizden gelen bütün gayreti göstermeye çalıştık. Bu noktada sadece 2020 Mart'ından 2021'in Mart'ına kadar olan süre zarfında Pendik'te değerli arkadaşlar 250 bin bağımsız bölüm var. 292 bin bağımsız bölüm var ama iş yerlerini falan saymazsanız işte hane olarak bakıldığı zaman, ikamet olarak bakıldığı zaman 250 bin bağımsız bölümün olduğunu görüyoruz. Biz bu 250 bin aile demektir bu. 250 bin ailenin bu bir yıllık süre zarfında 100 bin aile yardımda bulunduk Pendik Belediyesi olarak. 100 bin aile. Bu çok ciddi bir rakam. Ve şu ana kadar bu bizim göreve geldiğimiz 31 Mart 2019 tarihinden bugüne kadarki olan süre zarfında da tam 157 milyon liralık sosyal yardımda bulunduk. Bu rakam İstanbul'daki ilçeler arasında ilk üçte olan bir miktar, rakam. Dolayısıyla bununla ilgili çalışmalarımız her halükarda devam ediyor. Şunu da ifade etmem lazım. Özellikle bu süreçte özellikle artan sıkıntılardan dolayı da her ay 20 bin aileye biz bir şekilde yardımda bulunuyoruz. Her ay 20 bin aile yardımda bulunuyoruz. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde sıkıntıya giren vatandaşlarımızın, esnafımızın, küçük esnafımızın yanında olmanın gururunu yaşıyoruz. Ben özellikle bu süreçte özellikle derneklerimizle, STK'larımızla irtibatlı halde olarak ihtiyaç sahibi olan küçük esnafımıza destek vermek adına onlarla irtibatlar kurarak, onlardan gelen listelerin siyasi görüşüne, inancına, durumuna bakmadan bütün arkadaşlarımıza her türlü desteği verdik. Bununla ilgili de STK'larımıza irtibat halinde olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Hamdolsun toparlanıyor. Şu anda biraz daha artık bu virüs olayının biraz daha tedbir noktasında bir noktaya geldiğini ve yavaş yavaş da herhalde tedbirler noktasında daha iyi bir noktaya geleceğimizi gösteriyor. Yine aynı şekilde şunu ifade edeyim değerli arkadaşlar. Bu demin az önce söylediğim rakamın haricinde biz 292 bin haneden bahsetmiştim. 292 binin 278 bin aileye hijyen paketi dağıttık. Bu süre zarfında 278 bin haneye hijyen paketi dağıttık. Özellikle bu dönemde ihtiyaç olan işte hijyen malzemeleri, maskedir, işte kolonyadır, diğer hijyen elemanlarıdır. Bunların yardımını yaptık ve bu tüm dağıtımlarımız devam ediyor. Hala da şu anda 15 bin civarında dağıtımımız devam ediyor. Dolayısıyla hem yatırımlar noktasında bunu da söyleyeyim. Madem bu ifade etmem lazım, bunu da söyleyeyim arkadaşlar bir aradayken. Bu 3 yıllık süre zarfında da net açık olarak söyleyeyim. Rakamlar yalan söylemez. 2019 senesinde, 2020 senesinde, 2021 senesinde son aldığımız rakamlara göre İstanbul'da en fazla yatırım yapan ilçe konumundayız. En fazla yatırım yapan Pendik Belediyesi. Dolayısıyla hem bu noktada hem de sosyal belediyecilik anlamında göstermiş olduğumuz projelerle inşallah Pendiklere layık olmaya çalışıyoruz. Bu noktada ben bize bu noktada destek veren, destekleyen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Bundan sonraki süreçte de inşallah STK'larla, kurumlarımızla irtibatımız devam edecek. Özellikle bizim çok geniş bir ağımızın olduğunu ifade etmem lazım. Pendik'te hangi noktada bir ihtiyaç sahibi varsa bizim listelerimizde yer alabiliyor. Ama bizim göremediğimiz, atladığımız mutlaka insanlarımız olabilir. İhtiyaç sahibi insanlarımız olabilir. Bizim bilgimiz olmayabilir. Buradan ben bütün arkadaşlarıma buradan bunu ifade etmek istiyorum. Varsa böyle bir bizim ulaşamadığımız insanımız, arkadaşımız, ailemiz, dostumuz, esnafımız mutlaka bizimle irtibata geçmek suretiyle biz onların da her türlü desteğine yardım etmeye buradan ifade etmek istiyorum. Bu noktada Kızılay'ımız kendine göre bir portföyü var muhtemelen. O çalışmaları yapıyorlar, duyuyorum. Gönüllü kardeşlerimiz de arazide görüyorum bazen. Şunu da buradan ifade etmek isteyeyim. Yani biz kaymakamlıkla, işte Sosyal Yardımlaşma Vakfı'yla ve belediye olarak portföyümüzdeki insanların yardımını bir şekilde irtibatlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu noktada Kızılay'ımız da bize bu noktada daha irtibatlı olursa daha fazla ihtiyaç sahibi insana ulaşmayla ilgili sayımızı artırabiliriz diye düşünüyorum. Buradan da yetkili arkadaşlarımıza bu ifadeyi de yapmış olayım. Ben bir kez daha kongremizin hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yine üç aylarınızı tebrik ediyorum. Bu akşam kutlayacağımız, idrak edeceğimiz Miraç Kandilimizi de şimdiden tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.